Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni elmas bug'ını göstereceğiz. En son bunları tanıtmıştım. Bugün elmas bug'ını yapacağız abi. Öncelikle shop'tan göstermeye başlayayım. Shop'ta şu en ezik köpekler var ya, köpek köpek. Hiç iş yapmayan köpekler. Onlardan açıyorsunuz. Ee, kaç pet takabiliyorsunuz? Ben yedi pet takabiliyorum. yedi tane açın. Ondan sonra Enchanted Forest'a gidin. Enchanted Forest'ta bu petlerin hepsine Diamond beş falan basın. Hatta ben üç beş basayım şeye, şuna. Öf, çok elmas gidiyor. on bin istiyor. on bin ne ya? Buna bir diamond şey çıkarayım ben. <laughs> Çıkar mı hiç fikrim yok. Ben diamond şeyi çıkması çok uzun sürmez. Bu da o taktiği yapmaya çalışıyor da. O petlerle olur mu bilmiyorum. Diamond çıkmadı. Teamwork çıktı, al işte. Ya Diamond beş ya da Royalty basın abi petlerinize. Eğer çok elmas gerekiyorsa. Ki sadece onları basmak bile kafadan milyon tutar gibime geliyor. Aha, ya sabahtan beri bunu kırıyorsunuz ya. Köpekler gelin buraya. Anam civciv taktım, civciv olmaz. Bunlara da veriyor gerçi. yüzde yüz daha fazla elmas falan veriyor. Abi çok yavaş bu köpekler. Gidin abi. <laughs> Yetişsinler diye yapıyorum sadece. Neyse bakın. yedi köpeğinize de Diamond beş Royalty bastınız. Buna gönderdiniz. Basılı tutup hepsini aynı anda gönderebiliyorsunuz. Sonra bütün köpekleri çıkarıyorsunuz. Çıkar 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 çıkar. Sonra hepsini bir daha takıyorsunuz. Evet, bir tık uzun zahmetli bir iş ama. Böyle kaç pet takabiliyorsanız o kadar kez tekrarlıyorsunuz bu olayı. Ee, ben hızlıca yapıyorum bunları. Çünkü çok zaman gidiyor yani, sadece bu petleri tak çıkar falan ayarla zaman yiyor. Hadi bakalım, çıkar hepsini tekrar, tak hepsini. Tamam abi, kaç kere yaptık? Bakın health'leri üstünde gözüküyor yani karıştıramazsınız o yüzden. dört kere oldu. Bu arada elinizden geldiği ince çabuk elmas şeyi ya da royalty basın. Çünkü bu bug fixlenir. Benden söylemesi. Ben de fixlenmeden atmaya çalışacağım. İnşallah gider. <laughs> Ee, beş, altı. Abi bakın ben şey şöyle göstereceğim. Daha gösterdiğim modeli şey, yani bunlar Diamond beş, Royalty falan filan olmamış modeli. Ona rağmen ne kadar elmas geldiğini görün, bir dokuz yüz bin yaparım. Ve bir sürede kasarım. Bakın gördüğünüz gibi yedi tane şeyi yolladım. Şimdi bir, bir hepsine bir tane köpek yolluyorsunuz. Sonra çekiliyorsunuz abi. Bakın elmaslar çıkıyor. <laughs> Elmaslar çıkıyor. Ne güzel çıkıyorlar ya. Çok tatlı çıkıyorlar valla. Çıksınlar abi, biraz bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Abi ne güzel fışkırıyor, elmas fışkırıyor. Böyle bir şey yok, elmas fışkırıyor ya. Ne güzel fışkırıyor ama. Oo. Şimdi yeter abi bu kadar. Bakın sekiz yüz doksan sekiz bin vardı. Ve daha şey yok yani. Hiçbir şey yok. üç bin nerede? beş bin geldi. Şöyle düşünün. beş bin geldi mi? Evet, beş bin altı bin civarı bir şey geldi. Şöyle düşünün. Şimdi bir dakikada aşağı diyelim ki bir dakikada o kadar kasabiliyorsunuz. Şöyle düşünelim abi. Bir dakikada bir dakika eşittir e, beş bin gibi düşünelim en azından. beş bin bir dakikada. Bir saatte aşağı yukarı e, üç yüz bin ya da üç milyon, yok üç yüz bin e, geliyor benim tahminlerime, hesaplamalarıma göre. Ve bir günde de yirmi dört saat var. üç yüz bin çarpı yirmi dört. Çok değil mi? <laughs> O kadar bir şey geliyor. Durun hatta size hesaplayayım. üç yüz bin çarpı yirmi dört. Ee, yedi milyon iki yüz bin elmas abi. Bir gün boyunca hiç durmadan kasarsanız yedi milyon iki yüz bin. Ve petlere basmazsanız Diamond beş falan. Baksana abi ne güzel geliyor. Oh, beş K geldi, altı K geldi.
yedi milyon gibi hesapladım da yedi buçuk milyon gibi hesapladım da arkadaşlar, yanlış hesaplamış olabilirim. O yedi buçuk milyon değil de on, on iki milyon da olabilir. Hatta on altı milyon da olabilir. E dediğim gibi bu köpekleri Diamond beş falan basarsanız şu kadar, şöyle yapsanız bile bu aralıkta beş K geliyor. beş K gelmiş olacaktır abi kadar sürede. Yani aşırı fark ediyor. Anlatmak istediğim. He, diyeceksiniz ki abi böyle elmas veren petleri taksanız. Benim elmas veren şu iki pet bu. Kaç gelir? Diyorum şunları toplayayım abi. Bak kaç geliyor? iki yüz, yüz elli. dört yüz bonus geldi. iki yüz. Yani hiç faydalı değil, anlıyorsunuz mu? Diğer türlü çok daha iyi geliyordu bana. Evet, diğer türlü sadece onlardan faydalanabileceğiniz ama böyle de daha az geliyor ona bakarsak. O yüzden bence e, böyle teker teker saldırtmaktan iyidir. Neyse, bu video bu kadar abi. <laughs> Bu video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere ve bye bye.